Merhaba arkadaşlar. Ben Hamdi. PC Action olarak YouTube'a ilk adımı bu izleyeceğiniz tanıtım videosuyla başlamak istiyorum. Yaşım 25. YouTube'umuzun, kanalımızın asıl amacı PC toplamada ve PC satın almada yardımcı olunacak bir kanal haline gelmek istiyorum. Herkes gibi bir kanal kurdum ve bu işte gerçekten acemiyim. Ufak tefek araştırmalar neticesinde bu kanalı açtım ve şöyle söyleyeyim arkadaşlar. YouTube'dan bazı kanallara bakıyorum. Gerçekten alakasız, bir ay, iki ay, bilemedim bir sene sonra çöp olacak ve daha sonra da bu önerdikleri sistemlerle de sizlerin başını ağrıtacağı dertlerden müzdarip olduğunuzu çoğunuzun biliyorum. Adam 3000 TL'lik PC toplama rehberi yapmış ama ne kadar da gözle görülse de seçtiği işlemciler, RAM'ler, ekran kartları aslında 2 ay, 3 ay kullanımdan sonra yorulup hem ısı dereceleri hem de işlemcilerin ömrünü kısaltıyor. Burada ben bu şekilde bir kanal açmaya hedef tuttum. Evet arkadaşlar, ben 8 senelik PC bilişim uzmanıyım. Nasıl derseniz arkadaşlar, ben 8-9 senemi bu işe verdim. Yeri geldi kendi çevreme PC topladım. Yeri geldi öneride bulundum. Yeri geldi işte bu PC'yi alma, bu PC iş görmez, sana şu şekilde bir PC toplayalım diye çok yardımım oldu. Ve 3-4 sene önce topladığım, önerdiğim çoğu sistemde şu an kullanan arkadaşların hepsi memnun. Hem ekran kartının ve işlemcinin derecelerinin aşmamasından, dolayı hem de oyunlarda özellikle de render yapan arkadaşlar, yani canlı yayın yapan arkadaşlar da var. Bunlara da ben PC topladım. Zamanı geldiğinde bu arkadaşların da açıklayacağım. Kanallarını da açıklayacağım. Ama şu an yeri ve <laughs> zamanı değil. Çünkü yeni giriyorum ben de YouTube hayatına. İnşallah sizlerin desteğiyle, sizlerin arzusuyla bir yerlere varabilirim. Tabii ki sizler destek vermedikçe ben bir hiçim. Ama sizler destek verdikçe ben büyürüm. Büyüdükçe de herkesin yaptığı gibi kampanyalar, PC'si olmayan arkadaşları PC sahibi yapmak için elimden geleni yapacağım. Bunun bu şekilde sözünü veriyorum. Bu ilk videoyu unutmasın kimse. Benim hakkımda merak ettikleriniz varsa bu videonun altına yorum atabilirsiniz. Hiç çekinmeden gereken cevapları veririm. Sorunuz olur, benim hakkımda olur, PC'ler hakkında olur. Örnek veriyorum, PC almışsınızdır. Ya işte abi bunu nereye takacağım, bu nasıl takılır gibi sorular sorulursa kesinlikle hızlı bir şekilde cevap vereceğimden emin olabilirsiniz. Onun dışında dediğim gibi arkadaşlar, şu an benim ilk videom ve de heyecanlıyım. Gerçekten çok heyecanlıyım. Diyeceklerim bunlar arkadaşlar. Benim asıl amacım, tekrarlıyorum, PC toplama, rehberi yapmak, PC önerilerinde bulunmak ve de hiçbir arkadaşımızın cebinden fazla para çıkmadan az miktar ücretlerle Euro Truck Simulator 2, PUBG'nin Steam versiyonu, PUBG Mobile versiyonu, CSGO gibi oyunları, özellikle de GTA 5 gibi oyunları rahatlıkla oynayabilecekleri ve hatta senelerce rahatlıkla oynayabilecekleri sistemler toplamak ve önermek. Benim amacım bu. Şimdiden arkadaşlar, dediğim gibi kanalıma ilk siftahı atıp abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinize teşekkürler. İyi günler.